Zamanlama tamam, Manidar'a hoş geldiniz. Konuğumuz bu hafta da her hafta olduğu gibi esnaf, şair ve gönül insanı Çetin Tankoç. Çetin hoş geldi. Hoş bulduk hocam. Çetin hoş geldin. Şimdi Çetin hasta arkadaşlar. Hoş Bugün iğneyle hocam. oynayacak. Bugün iğneyle oynayacak Çetin. Çetin bir bahseder misin hastalığından bize? Hocam biliyorsun iki haftadır da yayına sağlık sorunlarından dolayı bağlanıktı. Ailemin ve yakın çevremin, hatta eskiden okuduğum antiklopedilerin baskısıyla sonunda COVID aşısı olmaya karar verdim. Ve gittim oldum. Sonuç burada. Bakın, COVID aşısına söylendiği gibi, Abdurrahman Dilip Bakın'da ifade ettiği gibi o uzun parmaklarının bir doğrusu da Evet Covid çip var. Meğerse o çip kolumda ilerledi ilerledi. Beni uyutmayarak yaşamdan soğutmaya beni intihara sürüklemeye çalışıyorlar. İnanın o kadar direnç gösteriyorum ki hayatta kalmaya bir Müslüman Türk olarak da bir nüfus daha eksilmesin. Bu İslam alemi bu ümmet bir kişi daha bir fert daha eksilmesin diye büyük çabalarla hayatta kalıyorum. Merse bu zalim batının ve hatta bir hedefi bu çipi kolda yırtınarak ilerlemesi sağlayıp bizi acılar içinde ölmeye gark etmekmiş. Çetin. Bunu tecrübe ettim. Bunu Geçmiş tecrübe oldu. ettim. Peki koluna böyle metal tutmayı denedin mi? Tutuyor mu bir şey? Mıknatıslama yapmış mı yani? Tutamıyor. Hatta hatta bakın kolum abdest almayı reddediyor. Mesela sol kolumu yıkayabiliyorum ama sağ kolumu abdest alamıyorum. Suyu reddediyor. Hadi temin yapayım dedim. Toprağı reddediyor. Gerçekten cidden mağdurum. Yani buradan bütün yurttaşların sesini lütfen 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 kendinize dikkat edin. Çift etmeyin kendinizi. Bakın bugün bir arkadaşımla karşılaştım. Şair. İsmail Aslan. Adam diyor ki aşı olduktan bir haftadan beri sadece Macarca şiir yazamıyorum. Türkçe şiir çok zorlamama rağmen yazamıyorum. Gene ondan dolayı yaptığım araştırmalarda örneğin burada Ayvalık'ta bir lokantanın 60 yaşındaki ustası artık sadece Meksika yemeği yapabiliyorum. Türk yemeklerinin hiçbirini başaramıyorum. Karabiber dökeceğim, dökülmüyor. Bakın bizi bizi değiştirmek istiyorlar. Bizi 2023'teki hedefimizden alıkoymak istiyorlar. Bakın ben zamanlama manidar yapamıyorum. Şair şiirini yazamıyorum. Aşk yemeğini yapamıyorum. Bugün gerçekten Müslüman toplumlar tehlike altında. Bakın biz 1400 yıldır tam demokrasi içinde yaşarken Batı bir yalan uydurdu. Covid yalanı. Ya Covid gerçek olsa ben ölürdüm zaten. Biliyorsun ben %7 sağlıklı olduğum konusunda bilimin verdiği rapor var. Bu yüzeyle ben COVID'e yenilmedim de taş gibi adamlar nasıl yenilir? Sen buna inanıyor musun? Demek ki o çipin açısı dayanamadı öldü. Ben dayanırım. Hemen koluma böyle bir bandaj sardım. Çip daha içerileri inenlesin. Ve bugün iğneyle oynadı. Ve bugün iğneyle çıktım daha. Ha. hem iğneyle çıktım hem de biraz kalbi buruk çıktım. Yayını bir yarım saat geç yapmayı talep ettim. Kabul edilmedi. Bugüne kadar medya sorda üç şey izledim. Herkes şahit. Bir, senin stüdyo açılmıştı. Biz İstanbul'a gelmiştik. Gel yani stüdyoda yapalım programı. Maalesef stüdyonun programı doymadı. İki, geçmiş zamanda isim vermeyeceğim. Stüdyoda yaptığımız dönemlerde bir kahve içeyim dedim. Maalesef bugün kalbimiz yok dediler. Üç. Hani söylemek kayıp ama söyleyeceğim hocam. Üç. Bugün dedim ki ya program çok yoğun. Çip çok ileriye doğru gidiyor. Onu tutturmam lazım. Genç düğümü yapacağım. Bir biraz bekleyin. Yok. Değil yok. Yarım saat izni bana ver Ve buradan şunu söylüyorum. Biliyorsun bu program sezon, sezon finali. Yeni sezonda <laughs> Aa ha, haber değil arkadaşlar. Bunu da ilk defa buradan açıklıyorum. Peki. Şimdi Hadi Hadi Ruşen Hoca Bir şey dedin en son. Bunu da Ruşen Hoca düşünsün dedi. Peki. Şimdi Çetin e, malum yani ülkede insanlar çok birçok sorunla içişeler ve ee, gerçekten bir depresyondayız neredeyse. Sen nasıl hissediyorsun? Sen Türkiye'de yaşamayı nasıl buluyorsun? Nasıl hissediyorsun kendini? Vallahi ben artık Türkiye'de yaşamaktan zevk alıyorum. Çünkü biliyorsun bir atasözü var. Bilmem ne yapamıyorsan zevk kalacaksın. Çünkü bugün Avrupa Şampiyonası'nda yerleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı şey, İçişleri bakanımızın çatı gibi ülke uçtu uçuyor. Efendim benim. yani bakın hiç okula gitmemiş çocuklarımızı hepsini sınıf kestik. Ya bizim zamanımızda böyle olsaydı ben çift fakülte okudum ya. bakın sırf bana engel olunması için Ece Ayhan'a şiir yazdırdılar. orta ikiden ayrılanlar e, biz de genciz, Müslüm Gülses'in de karabesçi olmayalım deyip Ece okuduk, okulu bıraktık. Halbuki dirensem bugün okulsuz, sınavsız iki fakülte bitirmiştim. Ha, okullu, sınavlı fakülte bitirenler de var. Örneğin hukuk fakülte. Onlarda da bakıyorum. Vallahi keşke hiç masalar eğitim alsalar, en azından hukuk fakültelerinde ışıklar boşuna yanmaz. Hayır eve Öyle mi? Öyle. Yani bakıyorsun hukuk fakültesi yüz yüze okumuş ama hukuku bilmiyor. Niye bilmiyor? Hukuk derinde bugün finansa bakarsan çok da toplumlar için gerekli olmayan şeyler. Benim zaten Sayın Cumhurbaşkanımıza naçizane bir önerim vardı. Biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanı ilk İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacağım. Halk ekmeği kurdu. Peki sen var canım? Bir, muasır medeniyete varmak istiyorsak, gerçekten refah içinde bir Türkiye yaratmak istiyorsak, bir, halk ekmeği kuracaksın. İki, halk hukuku kuracaksın. Üç, e, halk evleri kuracaksın. Zaten halk evleri, Allah razı olsun, zamanda CHP kurmuş. O sorun gitti. Halk hukuku Tabi o zaman Alman vakıfları rahat durar mı? Halk hukukun önüne geçtiler. Tabi sonra zaman geçti. Çok sular aldı. Allah'ın bir lütfuyla halk hukukunu da kurmak nasip oldu bize. Adliyesi de şey çok var açıkçası. Tabi. Zaten Bundan 20 yıl önce çocuklarını harbi okuluna yazdıranlar, çocukların hukuk fakültelerine yazdıranlar out oldu. Ama çocukların tıp fakültesine yollayanlar, çocukların öğretmenlik fakültesine yollayanlar in oldu. Bakıyorsun, öğretmenler okula gitmeden maaş alabiliyor. 21. yüzyılın ama mesleği öğretmenliktir. Diğer bir mesleği Hukuk sağlamadan artık maaşı da alabiliyorsun. Lüks otellerde gecesi 50 bin TL, 100 bin TL olan otellerde Aa, hesap yok mu diyorlar. Bir tabi de çıkıp gidebiliyorsun. Kardeşim ben yanlışlıkla lokantada yarım son fazla yemek yerinde hesap ucuz geldiyse korkarak çekiyor. Ne geri çağırırlarsa Birader bir dakika. Senden az yoğurt almamışız. Derse korkarak çıkıp gidiyorum. Ama adam gidiyor 50 binlik otele. Hesap ediyorum ben çıkıp gidebilirim. Bakın bunlar hepsi 2023'ün adım sesidir. 2022'de bile 50 binlik otele sen hukukçunu bedava kaldırabiliyorsan 2023'te düşünemiyor bile. Demek ki 2023'te sokak insanları plazalarda yaşayacak. Rezidanslarda kalacak. Anladım. Çetin şimdi Fenerbahçe Pereira ile anlaştı teknik direktör olarak futbol takımı için. Bu da Fenerbahçe taraftarının bir kısmında tepkiye yol açtı. Yani neden eski bir hocaya döndük diye. Sen nasıl bakıyorsun? Sen hem Fenerbahçelisin. Ne düşünüyorsun bu konuda? Şimdi ortada şöyle bir bölünme var. Biliyorsun Fenerbahçe geçen hafta evet evet çok şey düşünüyorum birincisi şimdi ikincisi olarak çok düşündükten bir Cumhurbaşkanı da geçen söyledi. Biliyorsun kongrede bir konuşma yaptı. Celali bir konuşma. Benim kafamı çok kızdırmayın dedi. Biz Fenerbahçe kulübünden Kimi kovduysak siz içeri soktunuz tekrar dedim. Doğru mu? Doğru. Ben buradan Sayın Ali Koç'u uyarmak istiyorum. Senin eski Türkiye ÖSME'nin mi var Sayın Ali Koç? Bakın Türkiye'nin her şey yenilendi. Kentler yenileniyor. Efendim 150 yıllık lokantayı yıkıp yerine Evet. Yayında bir donma oldu galiba. Ee, camilerin önüne yeni binalar yapılıyor. Bir sürü yenilik var. Hukuksuz bir ülke oluşturabiliyorsun. Efendim mesela, mesela Türkiye'den kaçanların tekrar Türkiye gelip ne olur beni Türkiye'de yargılayın diyen mahkumlar ürettik ya. Bakın dünyada ilk defa ilk defa bir ülkenin suçlusu ülkesinin Dondu mu acaba? Ses gitmiştir bence ya. Yok. Siz, seni duyuyoruz. Ben sizi net duyuyorum et hocam. Duyuyoruz. Görüntünde bir kayma var ama seni duyuyoruz net bir şekilde. Sadi Bey. Duyuyoruz. Yerli Sonun ve milli yok. suçlarımızdan bahsediyordum. Suçlunun da yerli ve millisini ürettik. Ülkemize Ha Teşekkür ederim. Hocam. Hocam. Ya bakın bu dünyada büyüktür. Bugün vahşi batıda bile insanlar başka kasabalarda kendini yarlatıyordu. Haksız mıyım? Ama bugün biz öyle bir refah toplumu ürettik ki suçumuz bile ne olur benim Türk hukukuna teslim edin. Eskiden Sayın Mustafa Kemal Atatürk Türk hekimlerine kendini teslim ediyordu. Bugün suçlarımız Türk hukukuna. Demek ki neymiş? Fenerbahçe'nin giden oyuncuyu giden teknik direktörü getirmesi bir karşı devrimdir. Ben de bunu burada bu kadar konuşurdum. Çetin bir de zaten yakında suçlu da ithal etmeye başlayacağız herhalde değil mi? Yani herkes Türkiye'de yargılanmak isteyecek. Biz de yargılanmak e çok değil. Hocam bir adalet sarayı yaptık. Saraylarımız var. Ya Adalet Sarayları'na bomba şey yapacak. Ya. Gelsinler, oyalansınlar. Odaları var. Çayları var, her şey var. Neydi o? Bir çiçek vardı. Sarayda. Ne diye? Ejder çiçeği. Ejder meyveli ya smoothie. Ya bir toplum düşünün. Ha, bir toplum düşünün. Mitolojisi yok. Mitolojisi de ejderha yok. Ama içeri ejderha. Ya kardeşim, Yapsana kendi mitolojinden bir çiçek. Çok zor ya. Başka sen bir biraz örgütsük olarak görüyorum açıkçası. Peki. Çetin şimdi Avrupa şampiyonası. Ay, ya kardeşim. Adama demezler mi? Kardeşim git kendi mitolojinin içeceğini yap. Sonra da neymiş? Yunan bizim bakmamıza göz korktu. Alman bizimle başımıza göz koptu. Kardeşim sen de milleti mitolojisine göz koyuyorsun. Şimdi Çetin Avrupa şampiyonası devam ediyor biliyorsun. Çok da çekişmeli maçlar oluyor. Fransa eğlendi bir sürpriz olarak. Ama ee, İtalya yoluna devam ediyor. İngiltere yoluna devam ediyor. Nasıl ben Şimdi çok iyi görüyorum. Bir de Türkiye hani Eskiden gazetelere manşet atılırdı. Sonuç dört başta şampi şampi yazarlar. Yon önümüzdeki hafta. Türkiye şu an şampi. Biz elendik ama her an şampiyon olabiliriz. Hayır saçım ağzından yel alsın. Biz elenir miyiz ya? Bugün dünyada bile bakın batıda bile aşılar sterlinle satılıyor. Yola satılıyor. Bizde bedava. Bir kere aşısı bedava olan bir ülkenin futbolunda elenme olur mu ya? Sanki dünyada yaşıyorsunuz. Bakın bizim ülkemizde inanın zamanında olsun zamanda sakat sadaka dağıtacak fakir fukara yokmuş ya. Böyle bir milletin millet takımı elenir mi ya? Sanki dünyada yaşıyorsunuz hocam? Vallahi kalp kırıcı laflar mı? Biz şimdi çeyrek Biz elenmedik. Miyiz? Biz Çeyrekvila'dayız. Almanlar elendi. Çünkü biz elenirsek Almanlar elenecekti. Bizim elimizde şu anda Almanlar elendi. Biz de yıllarca Almanlar yenildi diye yenilmiş sayılır. Biraz onlar sayılsın. Yeter ya. Tarih soğuk bir intikam yemeğidir hocam. Ağzına sağlık. Çetin peki Sedat Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Cumhurbaşkanımız da geçen hafta kapalı çarşıda kuyumculara gidip çeyrek altın almış. Nasıl yıkım kupayı almak üzere Beştepe'ye çağırın. Çocuklara birer çeyrek altın derim Şimdi o çeyrek altından ne olacak Sadi Lütfen. Gerekirse o masaya oturur. Herkes eder, kupayı alıp gelip o çeyrek Onları alırız. Peki, her masada şimdi... varız zaten. Her masada. Alpak masada Anladım. da varız. Anladım. Şimdi Çetin Sedat Peker günde... Baba kadar. <laughs> evet. Şimdi Çetin Sedat Peker gündemi belirlemeye devam ediyor. Video çekmeyi bıraktı. Bir süredir ara verdi kendi deyimiyle ama tweetler atmaya devam ediyor. Ee, ne düşünüyorsun yeni ifşaatlar hakkında? Şimdi burada da ben biraz açacağız Türk halkını Türk izleyicisine, Türk muhalifine yerden yere vuracağım. Ha kardeşim. Zeki Müren bile yılda bir kere konsere çıkardı. esmesi diye Ha birer her gün video. Ya uyuşturucu bağımlısı gibi oldu ya. Her gün ediyoruz diyor Sedat Bey'de. Kardeşim Sedat Bey'in de yüce eskarı ya. Biraz anlayış. Biraz ya. Yani şimdi bugün hangi <laughs> sanatçıya gitsen her gün program yapmaz. Sedat Sayan hariç. Onun da yüce sahip değil zaten. Estetik doktorlar hariç. Bir ikincisi şey de çok İşte efendim Sedat Peker video yapıyor da şunu yapıyor. Bu yapıyor. Hiçbir Sayın Soylu utanmıyor. Bu kadar ağır nasıl incitti? Ya bir 80 yıldır utanan bakanlarla yönettik. Ülkenin hale geldi orta? Bir kere bakan dedin utanmayacak. Derisi kalın olacak. Alınmayacak. Gücenmeyecek. Küsmeyecek. Her masada olacak. Her otelde. Her lobide. Her havuz başında. Ejderha içecek. Sadece yok biri sana bir şey dedi alındım ben artık istifa ediyorum. Arkadaşlar bugün her lafa dünyada bakanlar istifa istiyor. İngiltere çökmüştü ya. Churchill'e de sarhoş diyordular. İstifa mı etti Churchill? Yok. Bir kadet daha istiyor Gördüğünüz gibi Sayın Cumhurbaşkanımıza pardon Sayın İçişleri Bakanımıza alınmak, yücenmek, küsmek, utanmak yerine Reis Ateş'i saldı televizyona. Aslanlar gibi doğruları söyledi. Bakın Bey Ateş inanın çocuklarının odası apartman boşluğuna bakıyor. Bu yoksullukta yaşıyor. Kapı tutamadan Reis Ateş'lere Sayın Cumhurbaş, Sayın İçişleri Bakanlarına laf uzatıyoruz. Bakın Sadi Bey iki oğlunuz var. Lütfen gerçeği ifade edin sen çocuğunuzun odası. Apartman boştan bakıyor ya. Evet. İnanın o programdan sonra İspahil <laughs> Sayınmaz yalan söylüyorsun. Sadece Ya apartman boşluğu değil de. O zaman çocuklara deniz gören balkona uzak. Peki tamam. Şimdi Çetin e, biliyorsun bizden sonra program. Sadece şunu da anlamıyorum. Yok ya bir dakika ya süremiz topta. Madem öyle gel böyle. Yine daha program uzatacağım. Seyirci öyle istiyor. Sadi hocam. Bugün ayrıca Sayın Beyiz Atış'ı da şuradan aladım. Biz apartman boşluğuyla büyümüş bir nesiliz. Bizim apartman boşluğumuzu bir yoksulluk iblisi olarak kullanamaz. Ancak iftar birinci Biz emekli albayların yönettiği apartmanlarda uslu çocuklar olarak bir apartman boşuna bakarak yazar olduk, şair olduk, romancı olduk. Bugün Sayın Öğren Pamuk apartman boşuna bakmasa kara kitabı yazabilir miydi ya? İşte görüyorsunuz Sayın Veyti satış varlık içinde yaşayan oldu. Ben bir kadar bile olamadım. Öyle hocam. Kimse kusura bakmasın. Sayın biraz da patrona yağ çekip Ruşen hocam. Sanayi mahallesi sanayi imşerese bir yaptı. O da mı desin? Ben sanayiye bakan pencete takatçım yaptım. Kimse mağduriyetini bu ülkede yarıştırarak ilerlemiş refah toplumunun en üstüne çıkmış ülkesi fakir gösteremez. Bunu asla kabul etmiyorum. Türkiye'nin her penceresi Havai'ye, Las Vegas'a, Los Angeles'a, Kabe'ye, Bosna'ya, Şam'a bakıyor. Biz istediğimiz pencereden dünyanın istediğimiz yerine bir güvenip bir rahat toplumu ürettik. Bunu da Sayın Fatih Teşan'a, Sayın Uzun Parmakta Abdurrahman Dilip Ağabey'e borçluyuz. Bakın, yıllardır Fatih Teşan'a edinmek rahat kalmadı. Adamın sayesinde 71 vilayet ülkeyi, 93 vilayete çıkarmıştık en son. Sonra sayamadım ben. ben Kapatabiliyorsun program saatleri. Yok yok, programı hemen kapatmayacağım. Bugün MedyaSkog TV'nin avukatı oldu Şimdi bizden sonra biliyorsun, Gökkuşağı bülteni var. Çetin çekimleri. O nedenle bir geçtiğimiz yılı değerlendirelim. Programımız adına nasıl geçti senin için? Bir de bu sezon finali arkadaşlar biliyorsunuz Çetin Bey sadece gönül insanı ve şair değil. Aynı zamanda esnaf. E onun da para kazanması gerekiyor. Taşmayacak yani. Evet. Ne diyorsun ben geçtiğimiz yıl program adına bir değerlendir. Valla geçtiğimiz yıllarda çok güzel programlar yaptık. Sayın izleyicilerimiz dinleyicilerimiz. Öyle beyan ettiler en azından. Biz o beyan yansıyız. Fakat bu yıl sezon finali olsun bu program bir gün para yıktırmam lazım. Biliyorsun ben dünyada sadece iki aileyi çok severim. Bir kot aileci, çünkü kurbanlık koçu temsil eder. imanın en Hazreti İbrahim'in temsili. İki, Rakı çok çatırları. Çünkü Rakı'ya atlanma vermiştirler. Teşekkür ederiz. Evet. Değerli izleyenler, bu yıl e, son programımızı yapıyoruz. E, sezon arası veriyoruz. E, Ekim'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi tatiller. Kendinize iyi bakın. Ekim'de güzel bir Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle